Tüm izleyicilere merhaba, bugün sizlerle WWE 2K14 Universe Mode oynuyoruz. Önceki hafta yenilmiştik. Şimdi bir hafta bakayım dedim de kimle maçımız var, yoktu. Yo var, ne yoku, karıştırdım. Şeyle Randy Orton'la yoktu ama Brock Lesnar çıktı. Randy Orton'un başkasıyla varmış. Otunga Bruce Clay. Brodus Clay aldı. Sin Cara Brock Lesnar hemen oynayalım. Her zaman gibi Sin Cara olacağım. Doğrusu bir kere oldum. O da ayrı kafa. Extreme Rules maçmış. Çok güzel. Tam benlik. Şimdi Brock Lesnar zorlu bir rakip. 91 gücü, bizim 87 galiba. Aslında güçlü şu anda, belki 2015'te daha güçlü yapmışlardır ama o yine bu sağ.
There's no telling what these competitors will do in Extreme Rules, but I can guarantee we're about to find out.
Şöyle bir... Oo, biz yaptık.
And that's a stiff kick.
Oo. Oo, yaptırıyor.
Whoa!
O kadar da zorlu gelmedi.
If you're just joining us, welcome to Monday Night Raw.
Adam bayağı iyi.
I'm Michael Cole alongside the Hall of Famer Jerry the King Lawler.
Too fast. Reverse zamanlamasını bazen tam ayarlayamıyorum.
Ooh!
Bu arada 7. bölüm.
Oh, how quick is Sin Cara?
Önceki bölüm tahmin etmiştim, doğru çıkmış.
Hurricanrana! Just how fast is this guy?
Hurricanrana üstüne, hadi be, yetişemedim.
Huge shot to the midsection. Lesnar is so fast for a big man. What a counter! If you're just tuning in, Michael Cole, along with WWE Hall of Famer Jerry the King Lawler, welcoming you to this amazing showdown event.
Reverse. Bu maçı kısa tutmaya çalışabilirim. Ya da gerek yok, Extreme Rules heyecanlandırabiliriz. Yapabilirse güzel olur. Yapamadık.
He's not exactly hopping up to his feet here.
Belki bilgisayardan video gelebilir bu videodan sonra.
Oh, what do you expect, Michael?
Bugünlük de bu.
Did you see what just happened?
Yarın video gelmeyebilir.
Whoa, whoa! Driven by car accident would look prettier than that.
Veya ya bugün iki tane çekerim, yarın yüklerim. Çünkü yarın video çekemeyeceğim, haberiniz olsun.
Now taking this match outside. There are no count. And a vicious shot from that King.
Yüklenebilir ama yüklenmeyebilir.
That was nuts.
Ama çekmeyeceğim kesin.
No, it isn't. Ouch, he's going to be bruised from head to toe before this one's over.
Falls Count Anywhere yapsalarmış daha güzel olurmuş.
Sin Cara appears to have been grounded, King. He needs to regroup.
Yani her yerde tuş alabilseymişiz ve şu anda kamerayı öldürdüm.
Uh-oh. For it again.
Öyle olmasın. Oo, masa getirdi, tamam, aksiyon istiyor bu.
What kind of devastation will we see now?
Vur.
I don't know, but I think we're about to find out.
Yer mi ki?
Uh-oh. He's up on the table. No disqualification match.
Yer mi ki? Yemedi ama biz...
He what?
Ne?
Keep his eyes open one more time for everyone at home.
Kırıldı mı? Gerçek misin? Şu an masa kırdık.
Oh, what a painful kick.
Vay anasını.
A quick punch to the gut.
Sin Cara'nın hareket listesi güzelmiş bayağı.
Counter from Lesnar.
O German Suplex.
What should Sin Cara be looking to do now, King? Well, this guy's so quick.
Başka masa getir ya.
He just needs to get that motor going and start flying around the ring.
Bu masa hemen kırıldı. O daha iyi. O da olur ve bu maç büyük ihtimalle yine yenileceğiz bir tuşla falan.
Each of these competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other.
Veya submission'da. Of, şu anda adam ne yaptı?
And that one hit with the force of a big rig. All those heavy steel steps now being used to trap his opponent.
Tamamdır. Şimdi dışarı çıkıp bir şey alalım.
Again, this is no disqualification.
Ne alalım? Merdiven alalım.
That's right. If he finds an object under that ring, it's just as legal as a headlock.
Hatta bir fikrim var. Of, güzel.
Thus far, this has been a very physical, very intense, anything goes contest. The toll these competitors have taken is insurmountable.
Şöyle çıkalım, belki o da çıkar.
Look at this! They're brawling now up on top of the ladder.
Direkt devrildi. Tamam. Bari ölmüş.
Nice reversal there.
Üstüne atlayalım. Of, şu anda feci kötü. O hareket gerçekte yesen herhalde ölürsün ya.
Man, this has been a great matchup.
Of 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 of.
That kick almost took his head off. We're the best of a WWE no disqualification match, and things are about to get extreme.
Önceki maçta buna şey demiştim bu hareketi. Yine bekliyorum. Sahaya uçar mıyız?
Oh, what a fall!
Uçmadık. Sahaya uçsaydık çok güzel bir görünüm olurdu orada.
WWE fans watching this match all around the world. Oh, no.
Acaba uçuyor mu sahaya oyunda?
Wait a minute, Cole, what's he going to do here?
Hiç denemedim. Oo, adamın signature geldi bile. Onunki bayağı böyle güzel bir finisher'dı.
And again, the ladder comes into play.
3 tane ne yapıyordu?
Hey!
İsmini unuttum.
Wow, he was just about to get his head taken off.
3 tane aynı hareketi yapıyordu böyle. İsmi aklıma gelmiyor.
Now, what a shot. What a shot from the ladder. That was vicious. He's just brutalizing his opponent.
Şu anda o tepeye çıkmayacağım çünkü beni alır orada. Finisher var.
Lesnar is so fast for a big man.
Şu anda bizi yenme şansı var.
What a counter.
Hatta büyük ihtimalle yenebilir.
Oh, what's he got in mind? Boy, he was able to reverse and get out of that.
Oo, German Suplex yapıştırdı.
What a reversal. A fever pitch is here in the WWE Universe.
Aha, herhalde finisher'a gidecek.
Hey, wait a minute.
Gitmedi. Daha kötüsü.
What's he doing here?
Yapabilir mi? Hadi be.
Oh, how do you do that?
Tarafı açısından.
He's back on his feet, but you can see the abuse from this grueling match has definitely taken its toll.
Şu anda büyük ihtimal F5 yapabilir. F5. Ne dersiniz?
How much more extreme will this match become?
O bize şey yapacak.
Oh, this isn't good.
F5'a gidecek.
This can definitely be trouble here for the masked luchador.
Yo, submission'a gitti.
He's going to give up.
Bu daha kötü. Yo, bu daha iyi.
He's got to give up.
Süpersin.
No one can get out of this. This arena starting to come together in support.
Adam salak çıktı.
They're urging him to turn it around.
Bak, o kollarımızda, o her yerimiz kırmızı sarı karışım. Ya ben oyunda dayak yediğimi fark etmiyor muyum ya?
Under the rules of a no disqualification match, the referee is powerless to stop this one. Oh, look at the splash from the top rope.
Oo.
That was a ton of velocity.
Hurricanrana. Üstüne bir tane vur. Ha, şimdi tepeye çıkacağım direkt.
Look at the agility. And he missed that one.
Hurricanrana'ya yine.
Hurricanrana. Beautiful. A flawless series.
Hemen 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 hemen. Yapılmıyormuş.
Oh! Oh my, and that's a hell of a gamble with that move.
Ha, ayakta yapıyorduk. Hatta önceki maç yapamamıştım, üzülmüştüm.
You can see the wear and tear that this fight has taken out of these men. He fails to connect.
Ama finisher tepeden de. Hatırlıyorum onu.
Great counter there from Sin Cara. Sin Cara's as comfortable incoming, not even close.
Tuşa mı gideceksin? Hı, gitmedi.
I'm having a hard time figuring out what they're going to do next.
Oo, maç bayağı bir uzun sürecek gibi. Oo, 1, 2, 3.
A shot like that from Brock is like getting hit by a frying pan.
3 kere mi vuruyorsun? Azmış.
He's got him hooked. What a backbreaker.
Oo, dizinin üstüne.
Great counter there from Sin Cara.
Şu anda Brock Lesnar bizi öldürüyor.
That move will knock the wind right out of you.
Adamımız galiba çok dayanıksız vücudu.
I don't like the looks of this. Look at this. He just, oh no, not the steel steps. That could cut you, break your bones.
O tuşa gitti.
Will it be? Sin Cara quickly kicks out. I can't believe everything that's transpired thus far.
Direkt One'da kurtulduk.
It's been so physical.
Önceki serimizde böyle bir bitişimiz vardı.
Hurricanrana tossing his opponent down.
Hadi yapabiliriz. Finisher buradan diye hatırlıyorum.
What's he going to do here?
Yes, buradanmış. Yapacak mı? Oo, güzel. Oo.
What a move!
Ben bu hareketi hatırlıyorum bir yerden. Neredendi?
I can't believe everything that's transpired thus far.
Ha, John Morrison'dan. John Morrison onu o tepeden yapmıyordu ama yerden yapıyordu.
It's been so physical.
Dur, atlarsak üstüne şey yapar.
Wow.
Süper. Aslında hiç de güzel değil ama yenme şansımız hala var. Ben onu düşünüyorum. Daha demin o finisher'ımız gelmeseydi belki şu anda yenilmiştik.
What a battle this has been. This no disqualification, anything goes match.
Oo, masa gitti. Bir dakika, ben masanın içine mi girdim?
Lesnar stops that one.
Süperim. Harbiden şu anda masanın içindeyim sanırım. Oo, oyunun hataları süpermiş. Oyun hatası alırım diyor.
Oh, man.
Ve F5'ı da yedik bu arada, geçmiş olsun.
And the F5 sends him for a ride.
Ama çok güzel oyun hatasıymış ya.
Each of these competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other.
Aa, reverse dedim, reverse dedim, süper. Masa kırıcı bir hareket olsa ne güzel olur.
Great counter there from Sin Cara.
Ya yapacağım. Masayı kırmaya çalışacağım.
Oh, no, not up on our table. Oh, what has he got in mind? You got to be kidding me. Uh-oh. Look where he's going again. Onto the roof. He's back up on the table.
Atlayacağım üstüne.
Sin Cara heads up again. Heads up. That's it.
Yaptı.
He's Done. Here we see it one more time. You can feel the heart and passion pouring out of Sin Cara.
Kalkacak.
And it looks like we could be heading back into the ring.
Geliyorum, bekle.
These no DQ matches are so dangerous. I can't believe everything that's transpired thus far. It's been so physical. Watch it!
O aldı ama bununla bize bir şey yapamaz.
Oh, stop at the last second. Well, that steel chair has done the damage.
Yaptı.
These guys have just been relentless with each other.
Aha yaptım.
Oh, not again. Not again. Come on. Chair being wedged into the rope.
O şu an tuşa gidecek.
Evil intentions here. We got a cover. 2, 3.
Ve yenildik.
And he wins the illegal match.
Bayağı heyecanlı bir maç oldu. Heyecanlı bir bölüm oldu. Bu bölümlük bu kadar. Başka bir bölümde görüşmek üzere.
One in a million is the only way to describe this match.
Hoşça kalın.
Let's take a look at some of the big moments.
Bir de Randy Orton rakibimize bakalım ya. Rakibimizin ne olmuş? Bak şurada F5 süperdi. Oyun hatası daha güzeldi ama olsun. Ya direkt hepsini geçiyorum. Burada elimizden alması kötü oldu ya. Bizim de alamamamız geri. 17 abone olmuşuz. Ben yoktum bayağı bir zamandır. Baktım 17 abone. Sevindim bayağı bir. 10 abone özel falan yapmayı düşünüyordum da 10 aboneyi görmediğim için şimdi yapsam da anlamı yok. Dean Ambrose, Roman Reigns'i, Rey Mysterio'yla Zack Ryder yendi. Randy Orton, Kofi Kingston bence Kofi alır. O Randy. Bunların arasında da gerçekte bir kavga dönmüştü. Hatta Kofi Kingston Randy'nin arabasını mı ne boya dökmüştü. Bir şey diyeyim mi? Bir oyun daha yapayım mı? Yapayım, yarın video gelmeyecek ama. Bakayım. Kofi Kingston'la maçımız var. Yo, yarın video gelsin. Bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.